yirmi yıldır bu işle uğraşıyorum ve burası bir aile işletmesi. Kız kardeşim, oğlum, kuzenlerim hep birlikte çalışmaya başladık. Turizmcilik yapıyorduk zaten. Kapadokya'ya gitmiştik. Orada bu el sanatlarını gördük. Çok hoşumuza gitti. Bu bölgede böyle bir el sanatı yoktu. Dedik burada da yapabiliriz bu işi. Burada başladık yirmi sene önce. Bu arkadaşlarımız yirmi senedir aşağı yukarı bizimle beraber. Onlar da kursa gitmişler, bu işi öğrenmişler. Sonra bize müracaat ettiler. Biz de yirmi senedir devam ediyorlar. Aile gibi olduk herkesle burada. Herkes bu, yap, bu işi yapmak isteyen bize geldi. Dedik buyurun öğretiriz, yaptırırız. Hocalarımız da geldi, öğretmenlerimiz de geldi. Kendimiz de öğrendik. Hepimiz burada öğrendik. Sıfırdan bu işe başladık. Sevgiyle e, tek tek iğneyle kuyu kazar gibi bir iş bu zaten. Sevgimiz olmasa bu işi yapamayız. Herkesin bir ayrı ayrı bir sevgisi var bunda. Çok sabır gerektiren bir iş, evet. Zaten bu motifler Osmanlı desenleri, Selçuklu desenleri, bizim kendi kültürümüzün desenlerini biz devam ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü günümüzde artık bu çini ölmekte. Bu çiniyi ayakta tutabilmek için her yörede, her ilde, ilçede yapmak lazım. Yani Osmanlı dönemine ve o dönemde lale aşkı ve e, insana aşkı ve Allah'a aşkı simgeliyormuş, temsil ediyormuş. Karanfil saygıyı temsil ediyormuş. Hayat ağacı aileyi temsil ediyor mesela. Bu çini desenlerinde hayat ağacını görebilirsiniz. Lale karanfilleri görebilirsiniz. Osmanlı, bu Sultan Süleymanların hayat tarzlarını da çiniye aktarmışlar. Onları da görebilirsiniz. Onları da yapıyoruz burada. Bu boyalar natürel boya, toz boya ve suyla karıştırıyoruz. Sadece su bazlı toz boya bunlar. Gördüğünüz gibi önce formumuzu veriyoruz çamurdan. Çamurlarımız genelde Kütahya'dan gelir. Oradan getirtiyoruz. Ustalarımız formu veriyor. Formunu verdikten sonra on on beş gün bekletiyoruz form verildikten sonra. Durdukları yerde çatlama yapıyor, yamulma yapıyor. Onları bir eliyoruz. Sağlam kalanları fırınlıyoruz. Fırınlarda on sekiz saat bin iki yüz derecede pişiriyoruz. Pişirdikten sonra yavaş yavaş fırını açıyoruz. Arkadaşlarımız ondan sonra çizime başlıyorlar. Üzerindeki beyaz tabaka sır dediğimiz tabaka. O hazırladığımız kek kıvamındaki sırın hamurun içine bunu böylece bandırdık, çıkardık. Hiçbir şekilde bozulmaz. Kullanım amaçlı çok sağlam bir üründür. Mesela bu motiflerimiz Selçuklu motif deseni. on üçüncü yüzyıla ait bir desen bu.
yirmi birinci yılım benim. Ben, e, aynı zamanda kurs eğitimi aldım. Aynı zamanda da üniversite okuyordum. Çini hala daha günümüzde camilerde, saraylarda yaşıyor. Çünkü biz Çini'ye şey gibi diyoruz, insan gibi. Yani her şey toprağın üstünde ve camın altında kalıyor. Yani insan gibi toprağın üstündeyiz ve havanın, gökyüzünün altındayız. Benim o çiçeği çizerken düşlediğim renkleri de ya da o an, e, hissettiğim neyse, serbest elle çiziyoruz diyoruz ya. O orada kalıyor sonsuza kadar. Ve, e, bizden burada ürünü alan kişiler, bunun güzelliğini anlayan kişiler daha doğrusu gelip bizden imzasını alıyorlar. Çünkü belki yüz yıl sonra benim yaptığım ürün, eser de bir tarihi değeri olacak. Şimdiki Çinilerin olduğu gibi. Şimdi gidiyoruz müzelerde geziyoruz. Wow, işte on ikinci yüzyılda yapılmış Selçuk dönemine ait Çini. Ben de bir yüzyıla aitim sonuçta. Kadınlarımız Ee, çok marifetli, çok becerikli. Bunu mutfakta da gösteriyorlar, iş alanında da gösteriyorlar ve sanatsal alanda da gösteriyor, sporda da gösteriyorlar. Ben de o kadınlardan biriyim. Ben dediğim gibi kursla başladım. Şu anda e, kurslar yetiştirmek kadar da eğitim aldığımı düşünüyorum. Çünkü yirmi bir yıldır yapıyorum ben bu işi. E, talep tabii oluyor. Bizim arkadaşlarımız, işte okul var sonuçta, çevremiz var. Ya da buraya gelen misafirler bize mutlaka bunu ısrarla istiyorlar zaten. Lütfen kurs açalım, biz de gelelim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da oldu. Biz onları süre zarfı tanıyoruz, sabırlarını ölçüyoruz. Kimisi yok benlik bu iş değil diyorlar ve gidiyorlar. Ama bir kurs şeyimiz var belediye ile birlikte e, ya da halk eğitimle birlikte. Çünkü ben de öyle yetiştim. Ve benim ekmeğimi, yemeğimi ve hayatımı sürdürüyorum şu anda. Neden olmasın?
Hep birlikte inşallah canlı tutarız.
İnşallah biz de yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah.
İnşallah.
Teşvik etmeye de çalışıyoruz insanları.